James Cameron Titanic filmini çekene kadar dünyada kimsenin Titanic'ten haberi yoktu. Hatta kimsenin umurunda bile değildi. Cameron Titanic'i çekmesinin nedeninin Titanic enkazına da- dalacak parası olmadığı için sinemacıları kandırdığını ve Titanic enkazına yapımcılardan para alarak indiğini, sonradan onu dava etmesinler diye filmi çektiğini söylüyor. Bu tabii ki yalan. Cameron para kazanmak istiyordu ve gemilere ilgisi vardı. Sadece bir felaket olarak bilinen Titanic'i öyle bir çekti ki sanki dünyadaki en büyük felaket Titanic'ti. Çok büyük bir yalancı. Bir geminin batışını tüm dünyaya duygu patlamalarıyla seyrettirebiliyor. Çok iyi senaryo yazıyor. Oyuncuları mükemmel oynatıyor. Sonra devreye Cameron sihri giriyor. Yani filmin her sahnesinin filmin asıl konusuna hitap et- etmesi. Filmin her sahnesi tamamen incelik taşıyor. Avatar gibi bir yapımı çekmesiyle halk tarafından çok beğenildi ama sinemacılar listelerine bile sokmadı. Bu filmin kötü olduğu anlamına gelmez. Bu sinemacıların James Cameron'ın şimdiye kadar çekilmiş en iyi filmi nasıl yapmış olduğunu anlamadıkları anlamına gelir. Cameron filmlerinde şimdiye kadar başarılmamış kadar iyi aksiyon sahneleri, çok iyi senaryolar, ışık, ses ve görüntü var. Her şeyiyle sinemanın tanrısı olan bir adam. Cameron sevenleri aşağılayan embesil sinemacılara orta parmağımı gösteriyorum. Cameron dünyanın şimdiye kadar gördüğü en iyi ana akım yönetmendir.